Birlikte saçımı şekillendireceğiz ama ilk kez maşa kullanacağım. Yani saçımı bu şekilde kestirdiğimden beri hiç maşa denemedim. Bakalım nasıl olacak. Bu maşada biraz tutamları az almak gerekiyor. O yüzden şöyle minik bir parça ayırdım ve şöyle yönleri var. İçe ve dışa olacağını buradan bu şekilde seçebiliyorsunuz. Şöyle yapıyoruz. Ve overthink'e de alabiliriz. Oldu. Bakalım nasıl. Tamam, süper. Zaten bu dağılacağı için şu anda böyle kalıp gibi durması hiçbir sakıncası yok. Ve ikinci buklemiz de hazır. Bu arada önü sadece bir goodie ile sarmaya karar verdim. Ve maşa kısmını tamamladım. Şimdi bu lülükleri açma vakti. Tarağımla hafif tarayalım. Şu anki zaten kabarıklık biraz indikten sonra daha güzel durur diye düşünüyorum. Ee, videonun şansına diyebiliriz galiba. Çünkü yalnızken yapsam asla bu kadar iyi olmazdı. Tabii daha iyi olabilir ama üzerine biraz daha çalışmam gerekiyor. Eğer tavsiyeniz varsa yorumlara bekliyorum. Fena değil galiba.